Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından sonra One Piece'in bin yüz sekizinci bölümünü Kerem'le beraber inceleyeceğiz, konuşacağız. Bölüm hakkındaki düşüncelerimizi sizlerle paylaşacağız. Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, önceden biliyorsunuz e, Görkem'le beraber yapıyorduk ama artık e, bundan sonra Kerem'le beraber yapacağız. Sonunda One Piece incelemeleri yapabileceğim, One Piece serisine hakim ve One Piece'i benim kadar e, seven Kerem'le beraber bundan sonra bölümlere güzel bir şekilde devam edeceğiz. Evet Kerem, One Piece'in bin yüz sekizinci bölümü olaylarla beraber kaldığı yerden e, Gelecek Adası'nda olaylarla beraber devam ediyor. Bölümün ismi de biliyorsun tüm dünyanın dikkatine.
Fena.
Bölümün sonunda açıklanıyor aslında bu tüm dünyanın dikkatine ama biz bölümün başıyla istersen başlayalım. Bölümün başı Van Augur, Caribou ve Katarina Devon'la beraber başlıyor. E, Caribou geçen bölümde bu ikisine yalvarmıştı. İşte ben çok önemli şeyler biliyorum. E, lütfen beni işte Karasakal korsanların işte dahil edin. E, tayfaya katılmam için e, bana yardımcı olun tarzında bir şeyler söylüyordu. Ve evet, tek hayalim bu tarzında konuşmaları vardı.
Tek hayalim bu. <chuckles>
Hani çok önemli şeylerden bahsederken harbiden önemli şeyleri duymuş. Zaten e, yanlış bilmiyorsam bu Balık Adam Adası'ndan beri bizle beraber geliyordu yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Balık Adam Adası'ndan sonra şey yapmıştı.
Aynen, fıçıda geliyordu abi.
Ya fıçıya, fıçıya girmişti ama bizimkilerin hiç ruhu dahi duymamıştı. Ee, o da ayrı bir mesele. Şimdi bildiği iş.
Wano'da da hep bizimkilerin yanında dolaştı. Eee, hatta biz bazı yerleri duyup duymadığından emin değildik de burada her şeyi duyduğunu öğreniyoruz.
Evet evet. Evet evet kesinlikle yani Luffy'nin hayalini dahi biliyor. Hani Luffy'nin bizim tayfadaki şeylere işte benim hayalim şu tarzında şey biliyor yani.
Aynen, orası sansürlendi bizde ama gene.
Evet biz sansürlü olarak biliyoruz ama muhtemelen ilerleyen zamanlarda o bölüm hakkında da hani o konuşmayla ilgili bir şeyler kesinlikle duyarız. Ama Caribou'nun bildiği en önemli şeylerden bir tanesi neydi?
Plüton. Antik silah Plüton.
Evet. Evet. Ee, hani diyor ki antik silahları da biliyorum diyor. Balık Adam Adası'ndaki Prenses Shirahoshi Poseidon olarak bilinen Plüton. Yani Wano'nun derinliklerinde yatıyor falan diyor. Yani gerçekten çok önemli şeyler biliyor. Bu iki silah hakkında gerçekleri sadece Hasır Sapka tayfasıyla ben biliyorum diyor. Hani gerçekten aslında baktığımızda e, şu an için dünyadaki bilgi bakımından en önemli bilgilerden birisine sahip karakterlerden bir tanesi yani.
Ya Plüton çok büyük olay abi yani. Ya Poseidon ve diğer antik silahın ismini unuttum şimdi. Eee, yani ikisine karşı çıkabilecek bir yapay bir Plüton.
Uranüs müydü diğeri ya?
Aynen, tamam.
Ha, po- şey Poseidon.
Uranüs ve Poseidon'a karşı çıkabilecek, hani kötü ellere geçirilirse diye insanlar tarafından yapılan bir antik silah.
Hı hı.
Yani yapay yapılan bir antik silah Plüton.
Hı hı.
Yani ikisinin gücüne denk, hatta daha üst seviyede söylendi. Çok büyük olay yani Plüton. Teach'in eline geçerse çok sıkıntı olur herkes için.
Evet evet kesinlikle öyle. Zaten bu e, Caribou da bunu bildiği için diyor yani eğer beni diyor Commodore götürürseniz diyor hiçbir karşılık beklemeden bildiklerimi anlatacağım. Alacağı işte alacağınız bilgilerden dolayı memnun kalacağınıza eminim falan diyor işte. E, Van Augur ve Katana Devon'dan salak değiller. Böyle bir bilginin Teach'in işine yarayıp E, Teach'i Korsanlar Kralı yapmak açısından önemli bir avantaj getireceğini biliyorlar. Sonrasında e, oradaki muhabbet çok fazla uzamadan e, bu sefer de barışseverlerin ve kor, kor amirallerin mücadelesini görüyoruz. E, önceden gösterilmiş olan e, kor amirallerden Guillotine var, Hound var, Blue Grass var. Bunlar e, bence bu zaman yani şu anlık için gösterilen ve sonrasında tekrar tekrar karşımıza e, gösterilmeyecek böyle o an sahneyi doldurmak için çizilmiş koramiraller gibi geliyor bana.
Eski karakterler.
Aynen. Ya bunların içerisinde zaten Marineford'dan beri gördüğümüz tek bir koramiral var. Doberman. Hani Doberman nerede böyle önemli bir olay varsa e, Doberman burada yani. Doberman yine bu olayda var. E, tabii barış severlerin şu an neydi? Bonnie'nin emri altında olduğu için denizciler tabii ki biraz Tonga'ya düşmüş durumda. Hiç beklemedikleri bir şekilde sıkıştılar.
E, Kendi silahlarımızı öldür öldürüyoruz diyorlardı Koramelalar zaten.
Evet, evet bir de şimdi şöyle bir şey var. Saldırdıklarında e, her şey geri yansıtıp kendilerine zarar veriyorlar. O yüzden saldıramıyorlar şu an. Hani e, zaten şurada baktığımızda bir barışsever şöyle sol koluyla böyle bir kalkan tarzı bir şey çekiyor. Çok böyle ne diyeyim artık ona. Böyle yansıtıcı gibi bir şey ya. Hani Vegapunk gerçekten e, bilgisiyle e, teknolojiyi çok iyi bir şekilde harmanlayıp muhteşem şeyler çıkarmaya, bizleri şaşırtmaya devam ediyor adam. Ve yine
Eskiden bir işe yaramıyordu da bu barışseverler. <chuckles> Yani Luffy'nin tek attığı şeylerden ibaretti de.
şey onlar, e, şey onlar ya. Pasifistalardı, pasifistalar. İlk yaptıkları pasifistalardı. Çok boşlardı onlar yani. Sadece böyle lazer.
Bunları güçlendirip yeniden sundu işte ortaya.
Abi bir de şöyle bir şey var. Abi sen Mihawk'un özelliklerini falan nasıl aldın? Hadi Hancock köleydi zamanında da Mihawk köle miydi de böyle onun özelliklerini falan alıp ondan bir barışsever yaptın?
Ya büyük ihtimal o şeydi. E, bir ara yemek yiyorlar ya tüm Shichibukai'ler. Orada genetik işte saç teli maç teli düşmüştür.
Aha, oradan bir D N A mı? Ha, oradan olabilir.
Oradan götürmüştür.
Ha, evet bak öyle bir şey var.
Bir ara hepsi toplanıp yemek yediler çünkü.
Hani Kuma'yı yapması normal. Ee, okey. Adam zaten köle. Hani ellerindeydi. Sırf e, Bonnie'nin hayatı için bu vardı. E, Hancock ufakken köleydi. Onun için e, bilgileri elinde olabilir. Ama ve lakin e, baktığımızda Kerem işte Mihawk öyle köle falan değildi ama dediğin tarzda bir şeyler olabilir. Yani farkında olmadan.
O dediğim gibi abi Doflamingo da yani Vegapunk'la anlaşma yapacak biri değil yani. Doflamingo'nun da büyük ihtimal şeyi gelecek. Şu an gö- görünmedi de.
Hı hı. Ya bence o e, şey Shichibukai olanların hepsinin şeyi var ya, barış severi var.
O da gelir yani.
Kesinlikle. Sonra işte Koramiral Tosa böyle Bonnie'yi tam öldürecekken devlerimiz çok eskilerden kalma Alabasta'ya giderken hatırlarsan e, dev korsanlarının kaptanları işte Brogy ile Dory. Aslında bunları görmek beni çok mutlu etti biliyor musun geçtiğimiz bölüm okurken. Hani eskileri yad ettim. Gerçekten o One Piece'in böyle One Piece olduğu zamanları çok çok iyi bir şekilde yansıtan bölümlerdi o zamanlar.
<chuckles> Abi zaten Eiichiro'da Eiichiro'da biz unutmuşuzdur diye şey yapmış orada ya dipnot olarak yazmış şeyleri.
Hani çok keyifliydi.
İşte ya şu adadan falan diye Bahçe Adası.
Ha evet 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 evet. Ya zaten şöyle bir şey var. Ee, bizim tayfaya sonradan katılanlar bile bilmiyor. Lan siz kimsiniz diyor. Bizim düşmanımız falan mısınız diyor. Yok diyor. Ee, siz Luffy'nin tayfasındasınız. Bizim dostumuzsunuza getiriyorlar yani. <laughs>
Aynen Franky diyor eğer siz Luffy'nin arkadaşlarıysanız sizi ölümüze ko- e, ölüm uğruna koruruz diyorlar.
Aynen aynen kesinlikle öyle. Sonra işte e, işte Luffy, Sanji, Vegapunk hala oradalar falan diyor. İşte anılarım canlandı diyor. Elbette onlar için yardım ederiz küçük hanım tarzında bir. Neydi bunun ismi ya? Brogy ile Duri de Brogy, tamam Brogy öyle söylüyor. Sonrasında korsanların ev, Kana korsan tayfasına emir verip geri çekilmelerini sağlıyorlar. Bakıyorum zaten Vegapunk'ın bölüştürdüğü şeyler falan var. Vegapunk'ların isimlerini hiç hatırlamıyorum bu arada. Hani çok sekiz tane miydi dokuz tane miydi kaç taneydi? Bölmüş diye kafasını.
Diye hatırlıyorum.
Ha işte iki tanesini mefta aldı zaten. Hani e, onlar falan var. Kuma'yı görüyoruz. Franky, Bonnie burada şu an. Onlar e, o şekilde gidiyor. Usopp da vardı galiba bunların yanında. Usopp da ustalarım diye bağırıyordu.
Aynen.
Sonrasında yine panel doldurmak için ortaya konulmuş e, Koramirelleri görüyoruz. Bence buralar çok önemli değil. Bizim asıl önemli olan şey e, Satürn, Vegapunk, Luffy'lerin olduğu taraf. Ben Vegapunk'ın öleceğini düşünüyorum ama keşke ölmese. E, Satürn tarafından çok sağlam bir şekilde delindi ve bu örümcek vari bir şey olduğu için pençelerinde de böyle bir zehir varmış. Hani bu bölümde zaten e, öğreniyoruz galiba onu. Zehirli pençelerini. Peki Sanji'den ne bekliyorsun ya? Sanji'nin geçtiğimiz bölümdeki o ışığa tekme atmasından sonra tekrardan burada böyle ön plana çıkıyor olması. Ne düşünüyorsun?
O çok iyiydi abi zaten ya. Yani bir an böyle bir ve bir atacaklar falan sandım. Bu One Piece'in animesinde opening'de bir ara zaten işte e, Zoro'nun Fujitora ile Sanji'nin Kizaru ile savaştığı bir sahne görüyorduk. Acaba o mu oluyor falan dedim de. Ya büyük ihtimal olmaz ya. Sanji o kadar güçlenmedi abi daha.
Ama en azından hani böyle belli bir seviyeye geldiğini çok rahat bir şekilde gösteriyor yani bize Eiichiro'da. Ee, ışığa bile tekme atıyor abi, çok iyiydi ya. Hani Vegapunk sen işte sen de konuşurken demiştin ya. Fiziği yeniden mi yazalım falan. <laughs>
Onu şey diyor işte abi yani Kizaru diyor bu neymiş ya böyle diyor ışığa tekme mi atılır diyor.
Evet evet ya bir de benim bu bölümde mesela çok dikkatimi çeken bir şey. Yani normalde Satürn böyle insan görünümünde bir şey. Ama Sanji diyor ki görünüşe göre insan gibi görünmekten tamamen vazgeçmiş diyor. Yani bu e, Satürn'de bence şey gibi bir şey ya. One Piece'teki ha ya hem öyle bir şey e, hem de e, bence bunların da bir ırkı muhabbeti çıkabilir.
O Mitik Doğan meyvesi var ya abi.
Luffy Sanji'yi almasını falan söylüyor. İşte kaçırmaya falan çalışıyorlar o noktada. Ölmeyeceksin falan filan. Muhabbetler oluyor. Sonra bakıyoruz. Zaten adamı Satürn delip geçmişti ki şeyi Vegapunk'ı. Bir de üstüne şey delip geçiyor. Kizaru delip geçiyor lazeriyle, öldürücü lazeriyle. Hani bu saatten sonra Vegapunk'ın ee, yaşayacağını düşünüyor musun? Çok zor iş bir ihtimal görüyorum ama.
Yani zaten Vegapunk kendisi abi beni bırakın diyor işte.
Yani ben ölüp ölmeyeceğim konusunda hareket et- edip edemeyeceğim konusunun hani hakkında çok yaş yani çok fazla yaşadım diyor. Ondan dolayı kendi bile öleceğinden emin yani. Büyük ihtimal ölür bu ya finaldeki şeyden sonra. Finalde söyleyeceklerinden sonra büyük ihtimal can verir. Zaten bu bölümde diyor. Artık hayatının geri kalanında bir hedef olacak, ona iyi bakın falan diyor Bonnie için. Son konuşmasını yaptı gibi hisse- hissediyorum yani.
Orası öyle. Ya da son konuşması şöyle de olabilir. Ee, şimdi Sanji buradan kaçırıyor ya Vegapunk'ı. Ee, belki gidip Bonnie ile son bir kez daha buluşturup hani e, son bir şeyler daha söyleyip ölebilir de gibi de geliyor bana.
Evet. Bu finaldeki o D J şeyden sonra olur ya bu büyük ihtimal.
Hı hı. Peki Luffy'nin Gear beş formuyla beraber e, hem Kizaru'yu sağ eliyle tutarken ciddi ciddiyeti, hem Saturn'un kafasını ezerken ciddiyeti ve sonrasında gelelim size hiçbir şekilde ka- işte kaçmanıza izin vermeyeceğimi biliyorsunuz değil mi deyip e, hem beş kademe hem de bir amirale tek başına kafa tutuyor. Ve görüyoruz ki Kizaru'nun ağzından kanlar çıkmış. Kerem.
Aynen. Çok büyük hamle abi.
Hani orada evet çok sert tuttu ve bir hasar bıraktı yani.
Büyük ihtimal çok sert tuttu orayı.
Zaten e, bundan bir dört beş bölüm önce bile hatırlamıyorum ama hani Gear beş formüla şeyin içinden geçtiği için, eliyle beraber Kizaru'nun içinden geçtiği için aynı Kaido'da ol, olduğu gibi yumruğu atıp böyle uzayan şeyi biliyorsundur, böyle çizgi kahramanlar çizgi neydi? Looney Tunes çizimleriyle ha böyle uzayıp gidiyor ya içinden. Aslında delim normal bir saldırı olsa başka birisi yapsa delip geçer mesela.
Aynen.
Aynı Akainu'nun e, Ace'e yaptığı gibi bir şey olabilir ama uzamaya devam ediyor. Lastiğe dönüştürüyor dediğin gibi ve onu yedikten sonra
Yani dokunduğu şeyi lastik yaptığı için ya Paramecia meyvelerinin uyanışı öyle olduğu için.
evet işte ama aslında Paramecia değil ya Luffy'nin meyvesi Mystic Zoan.
O şey yani Mitik Zoan ama yani Paramecia özellikleri gösteriyordu.
Paramecia gibi. Evet evet.
Yani zaten Kaido şey diyordu yani bu nasıl bir meyve diyor.
Evet.
Hem ya Mitik Zoan gibi iyileşiyorsun diyor. Ama uyanışın Paramecia diyor.
Hı hı.
Ben anlamadım hiçbir şey diyor Kaido.
Hı hı. Evet evet. Ama işte dediğim gibi o saldırı yedikten sonra Kizaru zaten adam akıllı toparlanamadı. Böyle şey gibi ya. beş torba dayak yemiş de e, ertesi gün işe gidiyormuş gibi.
Ya zaten Luffy yenileniyor abi de yani Mitik Zoan olduğu için meyvesi. Kizaru'nun Logia olduğu için yani Kizaru'nun da iyileşecek bir zamanı olmadı.
Hı hı. Evet evet hiç dinlenemedi yani. Böyle bir oturayım kalkayım bir sonradan geri gireyim muhabbet olmadı yani.
Aynen Luffy zaten yemek yese yeter. Yemek yedi geldi.
Evet. Ya son bölümünde yani artık bu bölümün de sonuna geldik. Ee, sonunda da önemli bir duyuru var.
Ya tüm dünyanın dikkatini diye duyuru getiriyor.
Aha evet evet. Bölümün sonuna geldiğimizde de tüm dünyanın dikkatine deyip e, Vegapunk'ın ölmeden önce son bir açıklaması e, tarzında bir şey var. İşte diyor ben Doktor Vegapunk diyor. İşte en büyük ve mütevazi bilim dehasıyım diyor. Aslında nasıl övüyorsa mütevaziliğe bak aslında. Dünyaya böyle
<unintelligible> Hadi gene şey diyor.
Çok mütevazi bir şey olmadı ama.
<unintelligible> Yerseniz.
Aynen.
Yerseniz.
Ama burada söyleyeceği mesajla beraber ben dünya hükümetinin ve denizcilerin çok büyük bir sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum bu bölümden sonra. Açıklayacağı şeyi çok merak ediyorum. Diyor ya zaten sonunda Vegapunk ne açıklayacak diye. Hani ben burada kayıp yüzyılla ilgili bilgiler de verebilir. E, dünya hükümetinin ne ortaya koymaya çalıştığını da görebiliriz. Yani bundan sonraki planları, ne hareket, nasıl hareket etmek istiyor falan. Hatta e, İm bu bir tane silah kullandırıp bir adayı yok etti ya.
Evet.
Ülkeyi. Hatta Sabolar falan oradaydı.
Aynen.
Hani onu falan da e, açıklayabilir. Hani o dünyada yok olan şeyin suçlusu dünya hükümetidir. Dünya hükümetinin başında İm denen bir kadın vardır belki, örnek veriyorum. Kadın mı erkek mi o da belli değil de tam. Hani e, onlar hakkında bilgiler vereceğini düşünüyorum ben. Eğer öyle bir şeyler çıkarsa muazzam olur.
Yani abi öyle uzun bir şey için bu kadar kısa bir zamanı varken hani son konuşması olarak düşündüğümüz zaman böyle oturup kayıt çağı anlatacağını düşünmüyorum da böyle kritik bir şey söyler.
Ama bence kayıt kayıt almış olabilir bak, yani bu kayıt tarzında bir şeydir ya.
O zaman öyle olabilir, evet.
Çünkü bak şöyle bir şey var bak. Yukarıdaki e, panele baktığın zaman bir televizyon ekranı var ve vızırt vızırt açılır diyor. Test bir iki üç deneme falan diyor yani, anladın mı? Orada e, önceden kaydedilmiş bir şey var. E, televizyonda yayınlanmış bir video var. Hani şu an benim çektiğim video gibi bir video var orada. O yayınlanıyor. Yani o yüzden bir sürü detayı verebilir diye tahmin ediyorum ben.
Ya da şey yapmış olabilir işte, eee, kalbim durduğu zaman ya bu şeyi çalıştır diye. Bir tane mekanizma yapmıştır. Bu kaydı tüm dünyaya yay diye.
Ha, olabilir, evet.
Kalbim durduğu zaman.
Evet evet öyle bir şey de olmuş olabilir ama bir kayıt yani, kendi yapmıyor bu konuşmayı. Ben şuradaki şeye bakaraktan söylüyorum.
Evet evet orayı ka- kaçırmışım.
Artık dediğim şey bunlardan biri çıkarsa muhteşem olur yani.
Ama dediğim gibi böyle kısa ve öz olan bir şey anlatacak büyük ihtimal. Dünya hükümetini sıkıntıya sokacak dediğim gibi. Ne olur orasını bilemem artık.
Evet evet öyle bir şey var ama inşallah e, bu beş kademi ve imi sıkıştırıp böyle köşeye sıkıştıklarındaki o mızıklamaları var ya, yavru köpek edasıyla.
<chuckles>
Onu görmeyi çok istiyorum.
O şey gibi bir şey olabilir abi. Açıklayacağı şey e, devrim ordusuna desteği arttırabilir tüm diğer ülkelerde.
Evet evet evet. Evet. Dediğim gibi dünya hükümeti ve denizcilerin e, şeyini sıkıştıracaksa bunu Dragon çok iyi bir şekilde kullanır. Belki Dragon'un bile haberi vardır bu olaydan, bilemezsin yani. Yani atıyorum bunda iyi kötü Dragon'da bir kankalığı var şeyin.
Aynen. Hatta yani söyleyeceği şeye bağlı olarak bazı denizcilerde yani biz ne yapıyoruz, ne ediyoruz gibisinden bir şeye dönüşebilir yani.
Evet evet. Evet evet mesela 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 şey Ee, Smoker.
Denizciler de <unintelligible> dönebilir.
Hani adam
Yani zaten abi Smoker dünden razı.
ya evet mesela o şeyler var.
<chuckles>
O tür e, muhabbetler var. Hani gerçek denizci diyebileceğimiz adamlar var ya bunlar.
Fujitora da aynı şekilde.
Adalet. E, biz suçluysak suçluyuz diyebiliyorlar. Ama şu an dünya hükümetine bakarsan ne yaparsan yap, denizciler ve dünya hükümeti her zaman haklı. Vergi vermezsen çıkartılıyorsun, saldırı yiyorsun, korsanlar sana saldırıyor bilmem ne. Onlara bir nevi köle oluyorsun yani. Kölelik var.
Yani zaten Gorosei bu bölümde ya da geçen bölümde işte şey diyor. Ezdiğin böceklerin yani ne olduğu farkın umurunda olur mu gibisinden bir şey diyordu Vegapunk için. Yani Vegapunk'a. Yani o kendi zaten yani tanrı figürlerinde falan sanıyorlar büyük ihtimal. Yani kutsal ejderlerinde yukarısında oldukları için zaten.
Hı hı.
İnme kendilerini tanrı figürü yapmışlar onlar zaten.
Ya zaten şöyle bir şey var. Ee, İm tanrı gibi gözüküyor zaten şu an baktığımda. Tek bir tanrı var olarak bahsedelim. E, diğerleri de artık böyle e, onun kadim muhafızları gibi, koruyucuları gibi, hizmetkarları gibi bir şey. Onlar aracılığıyla dünyayı yönetiyor, şey yapmaya çalışıyor gibi bir durum var yani.
Yunan mitolojisindeki Zeus gibi de olur. Tanrıların babası tarzında, tanrıların lideri.
Ha, aynen. Aynen öyle bir şey de olabilir. Sonuçta boş taht, boş taht dediler. Dünya hükümetini kimse yönetmiyor. Bir sürü başlık bir sistem var. Demokratik bir sistem ama bakıyorsun ki tepede bir tane e, taht var ve o tahtta oturan bir kişi var. Gizemli bir kişi. Dünyayı elinde tutan bir kişi. Ve her şeyi gizleyen bir kişi. Bakalım, çok merak ediyorum. Valla Kerem, güzel inceleme oldu. Hani on yedi on sekiz dakikalık falan bir şey olmuştur. Ama emin değilim ne kadar süreceğini ama gerçekten bayağı şeye değindik. Önümüzdeki bölümün tahminlerini de biraz yapmış olduk.
Bölüm fenaydı. Bakalım Luffy'nin yani o kestiği racon devamı gelecek mi acaba? bir ve iki atabilecek mi Saturn Kizaru'ya?
İnşallah. Abi atsın ya. Ben istiyorum artık. Bir imparator edası.
Yani Luffy benim gözümde o kadar güçlendi daha abi ya bu işte yani.
İnsan hala kabul edemiyor değil mi?
Aynen.
<laughs> Yonko oluşunu hala sindirmekte zorlanıyor insan.
Önümüzde büyüdü abi kerata.
Ya abi şimdi şöyle bir şey var. Big Mom arkında. Big Mom'la versus atamıyor. Wano'da Kaido'yu indiriyor.
Katakuri'yi bile ya Katakuri bile alamıyordu aslında da Katakuri'nin onurluğundan aldı yani.
Yani evet. Hı hı. Aynen öyle bir şeyler var. Bazı şeyler sorgulamamak lazım. Olanı değerlendirmek, olandan keyif almak lazım. Neyse, onları da artık bir ara konuşuruz. Valla Kerem teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
O da başka bir videonun konusu. Evrim Ağacı.
Aynen öyle. <laughs> Evrim Ağacı. Ee, Kerem teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Ağzına sağlık. Güzel bir inceleme oldu. Umarım izleyen arkadaşlarımız da beğenirler. Arkadaşlar One Piece'in bin yüz sekizinci bölüm incelemesini bu şekilde yapmış olduk. İncelemeden çok böyle sohbet podcast tarzında bir video oluyor. Ee, niye paneller buğulu diye soranlarınıza şöyle cevap vereyim. Ee, One Piece'in panellerini yayınlamak telif sebebi arkadaşlar. Telif yememek için ben de blurlayacağım. Bilginiz olsun. Ee, az çok böyle belli olacak hangi paneli konuştuğumuz. Oradan anlayabilirsiniz zaten. Diyelim ve bu bölümü de bu şekilde noktalayalım. Bir başka One Piece videosunda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.